Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet, salonumuz burası. Birazdan antrenmana başlayacağız. Gel benimle.
Adım Kadir, soyadım Özkaraaslan. Aşağı yukarı otuz beş kilometre.
Doğru mudur Kadir Hocam? Ronnie Coleman'a ders verdiğim.
Hocam günde bir koli yumurta yesem Ronnie Coleman gibi olur muyum? Bir tane de hıyarı götüne sok, on numara olur. Yani tabii Amerika seyahatimde e, iki bin on üç yıllarında e, Amerika'ya gitme e,
Konuş artık.
gittim. Baktım Ronnie Coleman da takılıyor falan. E, tercüman ağzıyla, İngilizcem çok iyi değil. Tercüman ağzıyla dedim ya bu lavuk ne yapıyor dedim. Ya, hareketlerin hepsini yanlış yapıyor dedim, tamam mı? Mehmet oğlum bak o hareketi yanlış yapıyorsun. Dediler ya adam mister Olympia. Ya dedim ne sikim olursa olsun orası çocuğu. Sonuçta biz de Türkiye'den geldik. Bu işin e, ilmini almış bir insanız yani. Çağır bakayım dedim şu lavuğu yanıma. Lavuk geldi tamam mı, ezile büzüle ya hocam merhaba hoş geldin falan filan. Lan dedim ananın amı.
Araştırdım, öğrendim. Titanic yapıldığında arkasında bir yazı varmış. O yazıda ne yazıyormuş biliyor musun? Tanrı'nın bile batıramayacağı gemi. Ve e, o buzul bir dağa vuruyor, batıyor ya. Ondan sonra orada kurtarma falan yapıldıklarında halbuki öyle bir dağ falan da yok deniyor yani. Rivayet, bir teori yani o.
Ya çok da sikimde.
Adam o kadar öfkeli ki anlatırken bile kavga etmiş kadar oldu. Yalan olma ihtimali var mı kardeşim?
Gidiyorsa gel senin de amına koy. Harbiden çıldırdım. Çocuğa bir şey demedim amına koy. Ben şimdi anlatırken bile deli oluyorum ya. Ya dayı işte falan. Dayının amına sokayım dedim ya. Ne dayı sen? Ne dedim bu çocuğa? Bu çocuk geri vites yaptırıyor tamam mı? Ama gelse var ya bak. O
Bu adamın tavsiyelerine laf ettirmem abi. Adam çoğu psikologdan daha iyi. En azından kesin çözümler veriyor, şimdi anlayacaksınız.
hep atın götüne yaşayan sinek gibi yaşayacaksın amına koy. Onun için erkek adam. Ee, şimdi adam bunalmış, genç bir adam. Ya intihar edeceğim. Ya neyi intihar ediyorsun oğlum? Kafana biri takılmışsa git onu vur amına koyayım. Cezaevine gir delikanlı gibi yat. İntihar ne amına koy? Ee, kız nasıl tavlar? Nasıl tavlar? Gidersin yanına dersin ki seninle arkadaş olabilir miyiz? Oturalım ceviz yiyelim, işte tavuklu pilav yiyelim falan filan dersin. Efendime sana söyleyeyim. Ee, kız kabul ederse eder, etmezse de herkes işine yani. Hocam kızla nasıl konuşmalıyım? Onu daha bilmiyorsan siktir git lavuk. Olayı görüyorsunuz. Çıkar kanka tişörtü. Kaç yıldır yapıyorsun bu işi kanka?
Hocam iki yıldır yapıyorum. Aynı zamanda fabrikada çalışıp hem de yapmaya çalışıyorum.
Bir set pozu ver kanka. Aynen. Gördüğün bir de kanat pozu ver. Arkadaşlar görme amacıyla.
Natürel olduğu net belli.
Kanatların biraz cacık ama kanka bence. Kendi eleştiriyi de yapalım. Dön arkana yavrum. Aynen. Bura şimşek çakmış.
Oğlum Mister Olympia değilsin. Ver işte bir pozu. <laughs> Sanki adam şeye katılmış ya. Evet. Bak şimdi arkadaşlar fena da değil arka omuz ya. İyi arkadaş. Natür olarak bu kadar olur. Şimdi geçen bak şimdi. Ee, yani ne diyeyim şimdi? Ana avrat sövsen olmaz. Hocam bize karı kız nasıl tavlanır onu anlat. Ya şimdi ağır konuşacağım, tamam mı? Göt olanına. Oturalım ceviz yiyelim, işte tavuklu pilav yiyelim falan filan dersin. Yani kendine küfür mü ediyor? Lan oğlum ben elli beş yaşındayım. Ananın şeyi yani. Ne, neyin taktiğini vereceğim sana? Göt oğlanına bak ya. Şimdi bakın Kadir hocam diyor. Bir dahaki video, YouTube videonuzda özgüveniyle ilgili konuşur musunuz? Özgüven insanın yapısında olan bir şeydir. Bak şimdi benim özgüvenim çok sağlamdır.
Çok yüksek.
Yani benim karşıma dünyanın en zengin veya en e, okumuş veya en süper adamı gelsin. Benim yanımda çok da sikimin kılı gibi. Şimdi o çok zengin veya işte mevki sahibi bilmem ne. Bana bir faydası varsa eyvallah başım üstüne. E yoksa ananın amına kadar yolum var. Bana ne?